Arkadaşlar günaydın o çok garip bir açı şey oldu ya. Dur size elimi alayım tekrardan. Arkadaşlar günaydın. Bugün size yazılımcının bir gün nasıl geçiyor onu göstermeye çalışacağım. Normalde önce ofise gidip sonrasında spora gidiyor. Hatırlarsınız belki. Ama bu sefer tam tersini yapacağız. Önce spora gideceğim. Sonra ofise gideceğim. Bunu niye böyle yapmak istedim? Çünkü sabahları spor salonu boş oluyor genelde. İnşallah bugün de boştur. <laughs> Biraz sonra göreceğiz hatırında. Hem de e, sabah gidip ardından işte spor falan yapıp ofise gidip ofisten sonra eve gelmek daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ofisten sonra spora gittiğimiz zaman salon çok kalabalık oluyor ve çok vakit kaybediliyor. Hem de istediğim antrenman yapamıyorum tam olarak. Ee, ama tabii diğer bir sorun da çünkü sabah sabah uyanıp da spor yapmak da ayrı bir dert. Ee, bakacağız. Bugün böyle hafif bir antrenman yapacağım. Hızlı bir şekilde hazırlanayım. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Ee, sabah dediğime de bakmayın. 8'de uyandım. Saat şu an 8.30 oldu zaten çoktan. Ege ofiste 10-11 gibi buluşacağınız için hemen ben şimdi spora gidersem hızlı bir şekilde 40 dakikada sporumu yapsam, hazırlansam etsem zaten e, yola çıkmam onu bulur. 10 gibi de ofiste olurum diye düşünüyorum. Hemen şimdi bir protein tozu koyacağım şeykara, bir de preokat ve kreatin içeceğim. Ardından da yola çıkacağım. Eğer yapabilirsem artık hep böyle yapmak istiyorum. Yani sabah spora gitmek istiyorum. Evden çalışsam bile sabahları spora gideceğim. Sonrasında da e, ne yapacağım? Sonrasında da arkadaşlar çalışacağım. Çünkü böylesi biraz daha verimli gibi geliyor bana. Hem de sabahları erken uyanmak istiyorum artık. Birazcık uyku düzenim çok bozuldu. Ben çünkü tam tersiyim böyle. Yani ben çünkü genelde saat 10'da falan uyanıp, gece 3'de falan uyuyorum. Genelde geceleri çalışıyorum ama bunu biraz değiştirmem gerekiyor. Ondan dolayı da bu şekilde bir karar aldım. Bugün ilk günü. Bunu bir haftadır denemek istiyorum ama bir türlü uyanamıyordum. <laughs> Uyanamadığım için de gidemiyordum spora. Bir de bugün şöyle bir şey yaptım. Normalde ben arkadaşlar bir sürü alarm kuruyorum. Hatta göstereyim. Şöyle başlıyorum. Nerede kamera? İşte 8, 8 buçuk, 8, 20, 8, 10 falan diye gidiyor böyle. E, ee, dön hepsini sildim. Dedim ki teknik alarm kuracağım. Saat 8 ve onunla uyanacağım. Gerçekten de öyle yaptım. Saat 8 alarm kurdum ve direkt uyandım yani. Normalde kahve falan da yapıyorum ama her sabah. Bu sefer yapmayacağım çünkü zaten ofiste kahve olduğu için hem yolda hem ofiste kahve içmeyelim. Çok kafein almayalım ki zaten Allah. Ya gittim protein tozum içine provokat koydum ya. Cık. Neyse birazcık koydum. Spor sonrası enerji alacağız. Biraz daha fayna değil. <laughs> biraz da şöyle kreatin koyalım. Bu arada spor'a düzenli bir şekilde başladım. Kendime söz vermiştim. Çünkü sürekli bahane bulup spora gitmiyordum. Artık dedim ki ne olursa olsun o gün spor etmem gerekiyorsa sabah akşam öyle fark etmez her şeyi de gideceğim dedim ve haftalara 4 kere gidiyorum. Geçen hafta dört kere geldim. Bu haftada dün gittim. Bir de bugün gidiyorum 2. Bugün günler salı bu arada. Ardından ofise gideceğiz. Ege'ye buluşacağız. Ege'ye biraz çalışacağız. Öğlen bir yemek yeriz. Ardından biraz daha çalışırız. 3-4 gibi de ofisten çıkarız diye düşünüyorum trafiğe kalmadan. Çünkü trafiğe kalınca çok uzak oluyor. normalde yol 25 dakika falan sürüyor. Trafiğe kaldığımız zaman 1 saat, 1 saat 20 dakika falan sürüyor. O yüzden trafiğe kalmamak lazım. Evet arkadaşlar tekrardan günaydın. Şimdi yola çıktım. Saat 8.50 geçiyor. Çoktan 9'a geldik bile. Biraz geç oldu aslında. Neyse ilk günün günah olmaz diyelim. Zaten e, ofis etmek için de bir acelemiz yok. O yüzden de pek bir sıkıntımız yok şu ara, aşamada. E, peki yorumlardan gelen birkaç tane şeyi cevaplamak istiyorum yalan olarak. Öncelikle tabii ki arkadaşlar e, 5000 abone doğru ilerliyoruz. Çok az kaldı. 4000 kişiydeki en son. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, artık biraz daha böyle vlogumsu ya da hatta vlog videosu çekmeye e, başladım biraz. Çünkü bu arada bunu yapmak istiyor <laughs> canım bence bir tık daha iyi olabilir. Çünkü ya şeyden biraz sıkıldım. yorumlarda da bu çok geliyor aslında. şey i̇şte yapacak her videosu gelmeyecek mi falan diye birkaç arkadaş sormuştu. Ya aslında gelecek ama ya şu biraz gereksiz geliyor bana. İşte şu yapacak her çıktı, bu çıktı, şu çıktı, bu varmış, şu varmış, şu yeni geldi, bu güncellendi. Bunlar biraz çok gerekli değil aslında arkadaşlar. Ben bunları çekiyorum çünkü bunlar izlenem diyorlar ve başlara ben de merak ediyordum. Çünkü ne çıkmış, ne işe yarıyor falan ben de merak ediyordum ama zaten bir yerden sonra bunların hepsi kendini tekrarladığı için yani çok da Hepsini öğrenmeye, hepsini görmeye gerek yok ki zaten öğrenecek aslında bir şey de yoktu ortada. Hepsi e, aynı yapacak hikaye işte körsür olsun, windsurf olsun bunlar çok benzer ikisi mesela işte bolt ay olsun, e, lovable olsun bunlar aynı şey çok benzer ayaylar. O yüzden bunların yeni çıkanlarında çok denemeye gerek kalmıyor. Ha tabii ne oluyor mesela windsurf paralı, cursor paralı ama işte e, trial diye bir şey çıktı o bedavaydı. Yani onu göstermek mantıklı çünkü niye bedava olduğu için. Ama bunun dışında yeni çıkanları da çok da benim mantıklı olduğunu ben düşünmüyorum. Neden? Çünkü e, vakit kaybı. E, ne yapacaksınız Yeni bir AI Yani neden onu kullanasınız ki? Ya da kullanın ama zaten AI'nin kullanımı hep aynı yani bir prompt yazıyorsunuz. Promptun sonucunda size bir şey geliyor. Ben mesela e, öğrendim işte aylar önce. Öğrendim yani. Cursor diye bir şeyin olduğunu öğrendim yani. Ardından devam ettim. Windsurf'a geçtim. Ondan devam ettim. Ve şu an cursor kullanmaya hala devam ediyorum. Yorumlar okuyorum. İşte bu WhatsApp grupları falan onlarda duruyorum hala. AI grupları var. Herkes tartışıyor. işte 3.7 daha iyi, 3.5 daha iyi. E, Cemil'in çıkmış süper. İşte chat GPT daha iyi yazıyor. Cloud daha güzel falan filan. Bir sürü yorum var. İnsanlar böyle tartışıyor. Kimisi kavga ediyor. Yok işte üst daha iyi. Gemini çok kötü. Kimisi de geçeceği GPT'nin 4 daha iyi. 4 O's daha iyi. Falan kavga edenler var. Ya Bunlara gerek yok bence. Niye? Çünkü amacınız bir şey geliştirmek ve hepsi bunu yapabiliyor. Bundan dolayı da böyle aşırı bir derecede arkadaşlar önemsemenizin bence doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Bir de diğer bir şey şu. Normalde ben eskiden günlük reels falan çekiyordum. Bayağıdır çekmiyordum. Son günlerde ona da böyle bir çekesim geldi e, ee, Instagram'da olsun, YouTube Shows olsun onları da paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Eğer takip etmek isterseniz arkadaşlar e, Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Ugur.keskekçi Instagram'ım var. Oradan da artık aktif şekilde paylaşımlara başladım. Bilmiyorum son zamanlarda böyle bir tekrardan sosyal medya içerik üretesim geldi. Bir yıldır falan yapmıyordum. Bayağı soğumuştum. Yok gerçekten bu sabah trafiğini hiç özlememişim ya. İnsanlar çünkü tam bir geride kal oldukları için ne bir kural ne bir şerit takip hiçbir şey yok. O yüzden sabah trafiğini özlememişim yani. İşte evden çalışmanın bir güzelliği de bu arkadaşlar. Sabah sabah şu mallarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Neyse o zaman sporla görüşürüz. Feelings get involved, I'm terrified. Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I. I, I Are you the one when I try to look? I wish I'd find. Oh, I şu an tam 15 geçiyor. Ama şu anda arkadaşlar mikrofonumuz şöyle gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. Herhalde şarjı bitmiş. Hiç şarjına bakmadım ben bunu aldığımdan beri. Herhalde yolda gelirken de şarjı bittiği için belki de mikrofonla konuşmadım. Kendi kendime konuşmuş da olabilirim yani. Hiçbir fikrim yok. Maalesef. Ee, neyse şimdi sporu bitirdim. Saat 10 oldu. Çok gecikmedik. Yola bakalım. 24 dakikamız var. Şöyle görebilirsiniz. 24 dakika sonra arkadaşlar ofiste olacağız. Yani 10.30'da ofiste olacağız aslında. Fena değil. Ee, 11 gibi de Ege falan gelir öylelikle. Çalışmaya başlarız. Neyse, bu arada YouTube'dan bir mail geldi. Super like mı Hype mı Öyle bir şey getirmişler yeni. Ee, beğeni tarafında yani beğeni tuşlarından orada bir tane yeni buton gelmiş. Ona bastığınız zaman super like yapıyormuşsunuz. Ee, bu ne işe yarıyormuş? İşte küçük e, YouTuber'ları ee, biraz daha keşeyi düşürmeye yarıyormuş diye mail geldi. Ben tam bilmiyorum. Belki aktif bile değildir. Emin değilim. Eve gidince bakacağım. Ama eğer varsa beğen tuşun yanında böyle bir süper süper like, hype gibi böyle bir değişik bir isimli bir like butonu varsa ona da basarsanız çok sevinirim. Ücretsizmiş tamamen. Yani para falan değil. Sadece haftada 3-4 kez atabiliyormuşsunuz bunu toplamda. Ee, böyle yani. Hadi o zaman hemen ofise gidelim arkadaşlar. Ofiste görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi olsa geldim ama ee, şey yapacağız. biraz sessiz konuşuyorum yani reformum yok umarım sesim geliyordur Şimdi Ege yerine kadar ufak tabi eksikler vardı onları tamamlayacağım Ardından da Ege'de böyle bir yarım saat falan gelirse onunla beraber şu anki nevcut sistemin üzerinden geçeceğiz Ne eksik ne fazla? fazla bir şey yok da yani neleri değiştirebiliriz e, Özellikle bu hafta veterinerlere gidip ürünü böyle biraz daha test edeceğiz gösterdiği şiddet kalmak için feedback önerisinde ne yapmalıyız, neler eklemeliyiz, neler şu an için deaktif etmeliyiz, çıkarmalıyız onu konuşuruz biraz. Ve de yeni bir plan yapacağız. aslında bugün ofise gelmem amacı da, amacı da biraz buydu yani. Hem de yüze gelip planı plan yapmak ve ya de yeni ekranların ve yeni sistemlerin altyapısını oluşturmaktı. Çünkü Ege de kendi kendisi yapıyor, ben frontend kendimi yapıyorum. gün sonunda planı beraber yapmamız gerekiyor ki hem beken, hem frontend eş zamanı erleyebilsin. Bir de son zamanlarda bir arkadaşımız daha yazılım tarafında bize katıldı. Ona da yavaş yavaş hem ufaktan böyle bir hızlı bir eğitim çekiyor de. E, sistemi hem anlatıyoruz işte hem kullandığımız şeyleri anlatıyoruz hem bizim mevcut yazılımımızı yani klinik takip sistemimizi anlatıyoruz o da yavaştan dahil oluyor o dahil olduktan sonra o yavaştan böyle bakarken ben de mobile geçiş yapacağım durumlar böyle şimdi o ben biraz çalışayım hadi biraz sonra görüşürüz bu arada saat 10.40 geçiyor e, güzel zaman dosya geldim. ofis şu anda çok kalabalık boş mu yani <laughs> yemek falan yedik geldik oraları çekmedim ya da belki çekmişimdir. Çekmedim gibi ama bakalım. <laughs> Çekmedik. <laughs> Kamera götürmedim çünkü. E, neyse e, çalışmaya devam ediyoruz şu anda. Ekranlarla ufak dekatları falan düzeltiyoruz. Bir, bir saat daha çalışıyoruz sonra da e, bir bitiririz. Yani bugün full working day. Yani bir yerde gitmediğimiz için, full olduğumuz için ekstra da bir şey çekemedik yani. Böyle ben bir time lapse yapalım. Kamera burada dursun şu e, ee, sonrasında da gittikten sonra yüksek ihtimalle insanlara sorduğun soruları falan cevapladım. Çok da sessiz konuşmak istemiyorum. Ofis bayağı kalabalıklaştı. Sana rahatsız olmasın. Mikrofonun da şarjı bitmiş ya. Harbi mi? Evet, ben bastım... diyorum sen niye oraya konuşuyorsun? Bastığım şey kırmızı yanıyor. Bastığım kırmızı yanıyor. Şarjı bitirmişiz. <laughs> şarjı dayanıyor mu peki? Normalde 60 saat falan gidiyor. E iyi. Mi? 60 saat doldurmuşum ben de abi anlamadım. Ne ara yok bu arabalar aktifsin ben galiba. çok da bir şey yapmadım aslında. İlginç bir şekilde şarjı bitmiş yani. Ne oldu? Ben de anlamadım. İyi bir şey ben sana bunu gönderiyorum. Update olarak. Hı. Bak, proje dur diyor. Sadece bunu gönderiyorum. Evet. Ama bak mesela lokal oturuyor. Şurada Neyse bu adam adamı. Bak şimdi şunu gönderiyorum bize. Bunun mantığını biliyor musun? Şimdi ben onu siliyorum, sebepten çıkartıyorum ya normalde. Ama mantık ya, zaten sen ben kalıda siliyorum ki onu. Tabii duruyor itemler. Benim silmeye basmam da çıkarmam eee. lazım ki bunu gönderebileyim. Yani ben senin diğer atını kullanmam gerekiyor silmek için. Sebepten çıkartırken. Yani şunu kullanmam gerekiyor. Ben şuraya ekledim bunu. Basınca bu siliyor ya. Eee. bunlar siliyor. Eee. Böyle eee. siliniyor. Ama yani, mesela burada evet. Burada ben bunu aslında yap, bu front endle ben bunu gönderiyorum aslında ve sana gönderdim de ben sana bunu gönderiyorum. Şimdi bunun iki yolu var. Ya ben buna direkt yapıp, işte, bunu direkt sildim ama işte bunu bu tabeyle. Ya da sen şöyle yapacaksın. Atlayıp işlerin geldiği anda sen mevcut koşulu sıfırlayacaksın. Bunlar yeni geliyor. İşte bunlar. Peki mesela silmesini eklemesi istemiyorum, eklemesini istemiyorum. Sen otomatik oraya yolluyor mu bunları? Bak. Üzerine bastım. Hiçbir şey yok. Bir tane olan bir taneye git. Olan bir tane. Tutara ne diyeceğiz? Şunu. Yüzdelik değil de öbürünü. rate olsun olur. Şu olmaz ya Ama Tayfa de rate, rate dedik İkisi de aynı mı? Farklı farklı olmasa mı? Bilmiyorum ki. O zaman rate olmasın. Discount. Ne olur? Olan. bir bu alanı. Raid olsun geçti yani Şöyle anlatırsın Raid 3 O zaman 3 tane Discount Raid Discount Arkadaşlar iyi akşamlar neyse eve geldim işte 3-4 gün falan eve geldim. Biraz oturdum çalıştım. Sonrasında dedim ki bir çay içeyim. Sayımızdan burada. Ses şu an çok yankılı bu arada kusura bakmayın çünkü mikrofonun şarjı yok şimdi şarjı takacağım. Ee, neyse bir yandan Better Call Saul izliyorum. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. bir yanda yanılmaz uyku bastırdı. Uyuyakalmışım izlerken. Şöyle sanırla yatmışım. Şöyle. Şöyle uyumuşum. Hava da fena bozulmuş ben uyurken bir yandan. Şöyle. Gördüğünüz gibi tabii şu an göremiyorsun ama durun dışarı bakalım. Havanın da kararmasıyla beraber Allah alsın komple bayılıyordu. Mesajlar geliyor Discord'tan da bir yandan da <laughs> çalışmamız lazım. Evet inanmaz yoruldum ya bugün bir de az uyudum. 2-3 gibi uyuyup sabah erken uyanınca tabii vücut bir gitti kendinden geçti. Şu mouse şarjı olmasa şunu takalım da şarj olsun. Ee, durumlar böyle. Şimdilik hemen son dizin alt dakikası kalmış. Şunu bitirelim. Evet. bunu bitirdikten sonra da biraz daha çalışacağım. Çünkü bitiremediğimiz bağışlar vardı. Eyle konuştuğumuz ama bitirmediğimiz şeyler vardı. Onları da bitirelim. Soru yapamadım bu arada çünkü çok yoruldum ve de enerjim yoktu. Yüksek ihtimalle Akşam yaparım. Videoyu kapatırım gibi gözüküyor. Neyse hadi arkadaşlar. Çalışmaya devam Pardon bizi yıptırmayla.